Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Inter Milan Fiorentina karşılaşmasını sizlere anlatacağız. Inter Milan kendi evinde Fiorentina takımını konuk ediyor. Fiorentina takımı olarak bakalım bu karşılaşmada galibiyet alabilecek miyiz? Deplasman takımıyız. Önemli bir karşılaşma bizim için. Inter'i yenmemiz lazım. Inter'i yenmemiz gereken bir karşılaşma olacak. İnşallah yeneriz. Inter Milan karşısında Inter Milan dört iki üç bir ile çıkıyor. Biz maalesef son anlarda bir taktik yarışması yaptık ve işte üç bir dört üç B paslı oyun. Ben e, beş üç ikiye döndüm. Sonrasında dört beş bire döndüm. dört beş birden dört üç üçe döndüm. dört üç üçten üç üç dört B'de kaldı. Onu tam değiştirecekken maç oynandı <laughs> ve oyuncuların diziliş yerleri şu an tam yerinde değildi. Ve bunların da sıkıntısını bakalım bu maçta görecek miyiz? Bunları hep birlikte sizlere göre-, gö-, göreceğiz ve Inter'de maç başlıyor. Inter'in evinde başlayan bir karşılaşma. Kewell sarı kart yiyor. İlk dakikada Inter'in stadında Inter'e ayak bastık. Önceden Inter'i biz yönetiyorduk. Karşımızda rakip olarak duruyor. Inter Milan'ın ilk pozisyonu ve Di Marco güzel deneme ama top yine hemen üstüne dışarı çıkıyor. Dakika sekiz, Paul Pogba kusursuz bir orta açıyor. Vlahovic sadece topu dokunması lazım. Vlahovic geliyor. Vlahovic geliyor. Vlahovic. Dakikada Vlahovic'in vuruşu. Kaleci onu engelledi. Vlahovic. Maç hızlı başlıyor. sekizde pozisyon gördü Inter. Llorente adrese teslim orta ile Brozovic oyuncusunu pozisyona sokuyor. Brozovic geliyor. Brozovic. Brozovic'in şutu güzel denedi ama kaleci. Kalecimiz kurtarıyor. Hakan Çalhanoğlu müthiş bir oyun oynadı. Ivan Perisic gole doğru gidiyor. Ivan Perisic. Ivan Perisic. Ivan Perisic. Fiorentina kalesine yokladı. Kalecimiz Donnarumma. Ve şu an Inter biraz daha oyunun hakim oldu diyebiliriz. Ivan Perisic kafayla topu sektiriyor. Brozovic voley vuracak. Brozovic volesini vurdu. Brozovic. Brozovic otuz üçüncü dakikada güzel denedi ama yine Donnarumma. Yine Donnarumma, yine Don-, Donnarumma. İtalyan kalecimiz şu ana kadar ilk yarıda iyi bir iş çıkarttı ve Inter Milan karşısında şu an, e, durum berabere. Fiorentina sıfır, Inter Milan sıfır. Şimdi maçın ikinci yarısındayız. Maçın ikinci yarısına geçiyoruz ve bakalım maçın ikinci yarısında neler olacak. Hızlı hücum şansı Oyarzabal uzak köşeye vuracak. Gol atmayı deneyecek. Oyarzabal geliyor. Oyarzabal geliyor. Oyarzabal'ın şutu. Direkten dönüyor Oyarzabal, İspanyol oyuncu. Dakika altmış. Tehlikeli bir korner olabilir. Llorente kullanacak. Llorente geliyor. Llorente geliyor. Llorente. Llorente'nin vuruşu elli sekizinci dakikada direkten dönüyor. Llorente vuruyor, direkten dönüyor ve dakika yetmişi gösteriyor. Di Marco tarafından mükemmel bir pas. Pulisic kaleciyle karşı karşıya. Pulisic geliyor. Pulisic geliyor. Pulisic karşı karşıya kaçırıyor. Pulisic. Kalecimizden inanılmaz bir kurtarış daha geliyor. Donnarumma.
Rafael Varane sahayı terk ediyor ve yerine Hector Bellerin e, oyuna dahil oldu. Cancelo ortayı biraz uzağa gönderdi. Hakan Çalhanoğlu kafayı vuracak. Hakan Çalhanoğlu geliyor. Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu'nun kafa vuruşu iyi denemeydi ancak yine direkten dönüyor. Bugün Inter direkleri dövüyor ve kaleciyi geçemiyor ve bu karşılaşmada Inter Milan sıfır, Fiorentina sıfır oluyor. Maçın sonucu bu şekilde bitiyor. sıfır sıfırlık bir beraberlik oluyor ama hani şurada dizilişimiz, dizilişimiz ayarlı değil yani, pardon, diziliş ayarlıydı. Oyuncular tabii ki de yerleri, yerleri yerinde değildi. Hani ilk on bir ayarlıydı ama dizilişteki e, bölgelerdeki oyuncular yanlış yerlerde oynadı. Yani mesela Paul Pogba iyi oynamış. De Jong niye kötü oynadı? De Jong çünkü forvetti. De Jong'u forvette oynattık. Ee, Kewell yine kötü oynuyor. Kewell'ı ben artık bir ıslak suyla döveceğim artık ya, ben anlayamıyorum. Kimpembe orta sahada sekiz oynamış. Ama ben bu Kewell'ın ağzına edeceğim yani. Kewell hayırdır sen yani, sol bek mevkisine koyuyor seni, niye oynamıyorsun? Adam gibi oynayacaksın. Bir de cezalı mı bu Kewell? Bakalım, evet cezalıymış. Bu arada ben hemen bir ekip savaşına da bakayım. Ekip savaşı ne zaman oynanacak, video saatine denk gelmesin. E, çünkü adamlar son anda taktik değiştirebilir. Burada da bu ekip savaşında da öndeyiz ve elli sekiz dakika var. Tamam, çok rahat bir şekilde yeter. Rakibimizi bakın, Saint-Etienne gibi bana küçük bir takım verdiler ama seksen beş rank oldum. Rakip hala doksan bir. Ee, burada kadro derinde de onları yakalamaya çalışacağız. Ve burada ekibi de hemen kısa ekibe girmişken gösterelim. Buraya bir son bir kişi lazım. Allah rızası için şurayı bir geçin. Biriniz geçsin yani. Ee, buradan kim geçebilir? Bak buradan Talha geçebilir ama Talha da oyuna girmiyor. Uğur Karakarış. Uğur Karakaş'ya geçecek. Yani biraz daha ekipte aktif olunması lazım. Yeni bir ekibe adam da bulmak lazım. Ekip ekibe girmesi için, ekip savaşlarına katılması için. üç ekip savaşı açmakta şu an zorlanıyoruz. Ama zorlanmamamız lazım yani. Top yüz istiyorsak zorlanmamam, zorlanmamalıyız. Ekibimiz biliyorsunuz dört seviye oldu. dört yıldız oldu. on yedi bin beş yüz olunca da efsane klasmanına ulaşmış olacağız. İnşallah iyi bir tempoda gidersek ve mağlubiyet almazsak Allah'ın izniyle hayırlısıyla iyi bir dönem geçiririz. Eyvahlar olsun. Yani şu savaşın içinde olanlar bile aktif değil. İnşallah Allah sonumuzu hayır etsin. İnşallah sıkıntı çıkmaz.
Ve tekrardan biz ligimize geri dönelim. Bu arada Türk bir ekiple oynuyoruz. Maalesef onlara karşı oynuyoruz. İçimiz acısa da onlara karşı oynayacağız. Maalesef onları yeneceğiz. Yani niye maalesef diyorum? Türk Türk'ü yenecek burada. Yani oyunun biraz zevki çıkmayacak ama yine de olsun. dokuz bin sekiz yüz elli beş. Onlar da iyi gidiyorlar ama bize yaklaşmasınlar. Biz kendimiz bildiğimiz yolda gidelim. Onları bize yakalayamasınlar. Bak bunlar hatta yeniliyor şu an. Yani bunlar bizim rakibimiz sonucunda, bunlar da Türk ama rakibimiz. Top bize çıkacak Türk ekibi biz olmak istiyoruz ve bu yüzden biz de çabalayacağız. Bakalım hayırlısıyla bir sene sonra kendimizi nerede göreceğiz? Çok merak ediyorum. Yani geçen sene iki klasman atladık. İki yıldızdık. Pardon, bir yıldızdık, iki yıldız olduk. İki yıldızdan üç yıldız olduk ki ekiple de çok ilgilenmedik. Yani bazen ne bazeni. Uzun bir süre ekip savaşlarına girmediğimiz zamanlar bile oldu. Onları yapmasaydık belki de bilmiyorum, ee, daha yüksek yukarılarda olabilir miydik? Belki olabilirdik ama bu liglerde her ligimizde her ekip savaşı açtığımızda da, da dahil ve her liglerimizde buraya gelen menajerler tecrübeleniyor. Yani büyük bir eğitim var sanki burada. Büyük bir O S M eğitimi gibi. Her zaman tabii kaçtan beri, ocağın, ocağın başından beri, geçen senenin ocağın başından beri biz böyle kariyer çekiyoruz. Galatasaray'dan bir başladık. Galatasaray kariyer, kariyerini bir çektik, bir kitle topladık. Ondan sonrası zaten devam etti. Ondan sonra Premier Lig, Premier Lig çektik. Pardon, Fenerbahçe çektik. Fenerbahçe tutmadı. Premier Lig çektik. Premier Lig'den yolumuza İtalya ile devam ettik ve onun aralarını hiç saymıyorum bile. İspanya La Liga ligi bile açtık. Yani La Liga ile Premier Lig'i aynı anlaştık ama La Liga'yı çok iyi sunamadık. Yani o yüzden bir sonraki lig aslında La Liga olsa iyi olur. Çünkü La Liga'ya özel bir şey yapmadık. Hmm, La Liga'ya göre bir özel bir ligimiz olmadı. İtalya'yı ikinci defa alıyor. İtalya'da Inter Milan'la biz şampiyon olmuştuk. Premier Lig ikinci defa oldu. Leeds United'la beşinci olmuştuk. Tottenham'la da beşinci olduk. Yani şu an Premier Lig artık benim için zaten bitti. İtalya ligleri açmaya yine devam edeceğiz. Ve Fransa, La Liga, Belçika, Portekiz bu ligler arasından e, bir sonraki ligin ne olacağını belirleyeceğiz. Ama büyük ihtimalle İtalya ankette olmayacak tabii ki. İtalya'dan sonra bir daha İtalya'ya gelmek vallahi çok değişik bir şey olur. O yüzden farklı ülkelere yönelirsek iyi olur. Benim için yani Arjantin Ligi de olur, Brezilya Ligi de olur ama olur. Bu yüzden büyük ligler açmaya dikkat edeceğiz. Biz neyse çok boş konuştuk. Birazdan maçları anlatmaya başlayalım. Inter Milan Fiorentina, bunu anlatmaya gerek yok. dört iki üç bir ve üç üç dört B çıkmış takımlar burada kazanan çıkmadı. Sampdoria Sassuolo ile berabere kalıyor. Kendi evinde Sampdoria takımı berabere kalmış. Golleri kim atmış? Lukaku golü atmış. Asist Şakiri'den gelmiş. seksen ikinci dakikada Sampdoria'nın golünü Kylian Mbappe kaydetmiş. Bertrand asist yapmış. İki takım da dört üç üçte çıkmış ve Sampdoria Sassuolo'yu yenememiş. dört üç üç B, dört üç üç A yüzde elliye elli toplu oynama oranını gördük. Spezia ve A C Milan iki takım da dört üç üç B ve dört üç üç A taktikleriyle çıkmış. Tahminim doğru çıktı. Bunları zaten görmüşüm sanki, Discord'da atmışlar skoru. Oradan da taktiği bildim. Torres iki gol kaydetmiş. Nesri forvet santrofor dediğimiz El Nesri asist yapmış. Toni Kroos da asist yapmış. Kazanan deplasman takımı olmuş Lazio. Hellas Verona'yı iki sıfır yenmiş. Hellas Verona'ya nazar değdirdik. Hellas Verona'da iki maçtan beri iyi sonuçlar almıyor. Eden Hazard gol atmış. Asist Thiago'dan gelmiş. Sonrasında Lionel Messi iki sıfır yapıp maçı bitirmiş. dört üç üç A ile dört dört iki B'yi yenmiş. Geçen haftada Hellas Verona Inter'e yenilmişti. Ve Napoli Celtic karşılaşmasına baktığımızda Napoli kendi evinde iki sıfır ile geçmiş Celtic takımını ve Celtic takımı da ilk mağlubiyetini almış oluyor. Bu zamanda Alba golü atmış. Asist Koulibaly'den gelmiş. Osimhen golü atmış. dört iki üç bir, dört beş bir oynamışlar. dört iki üç bir burada kazanmış. iki sıfırlık bir galibiyet almış. Celtic takımı ilk kez mağlubiyet olmuş. Roma kaç haftadan bir bir e, galibiyet yüzü görmüyor. Bugün de berabere kalmış. Geçen haftaya baktığımızda Roma yine sıfır sıfır berabere kalmıştı. Burada kupa mücadelesi vardı. Roma yoktu. Roma'ya baktığımızda Roma burada Bologna'yı iki bir yenilmişti. Dördüncü haftaya geldiğimizde Roma Napoli'ye iki sıfır yenilmişti ve üçüncü haftada da e, Roma burada en son galibiyetini üçüncü hafta alan Roma beş haftadan beri e, yani bir tane kupa maçı var, onu saymayalım. dört haftadan beri e, galibiyet alamıyor. dört haftada iki mağlubiyet, iki beraberliği bulunuyor. E, Roma takımının iyi ilerlemiyor Roma. Bizimle de berabere kalmıştı. İkinci maçında bir kazansa da e, sonrasında büyük bir düşüş yaşıyor Roma takımı. Torino Roma karşılaşmasında da, karşılaşmasına da bakacak olursak Torino kendi evinde bir puana razı gelmiş. dört beş bire dört beş bir oynamış ve Torino buradan puanı çıkartmış. Salernitana takımı bir sürpriz yapıp Juventus'u iki sıfırla mağlup etmiş.
Serbest radikaller orada iyi bir galibiyet almış. Jimenez golü atmış. Asist Mahrez'den gelmiş. Mahrez bu sefer asist yerine gol atmış. Kıyıvic asist yapmış ve durum iki sıfır olmuş. dört üç üç B ve dört üç üç B kapışmasına kazanan taraf ev sahibi takım olmuş. Empoli ve Genoa karşılaşmalarına baktığımızda Empoli kendi evinde berabere kalmış. En son geçen hafta yani dün bize beş sıfır yenilmişti ve bu karşılaşmada da Genoa'ya karşı berabere kalmış. Mazli gol atmış, asist Sabitzer'den gelmiş. seksen sekizinci dakikada Genoa son dakikalarda Martial'in golüyle, Orsolini'nin asistiyle son anda kıl payı maçı kurtarmayı başarmış. dört üç üç B ve dört üç dört üç B yenile, e, yenişememiş ve burada kazanan taraf e, maçın adamı Mazli olmuş. En fazla parayı o götürmüştür. Maçın adamı olan alanlarda çünkü normal gerçek hayatta para veriyorlar. Oyunda bunu düşünürsek yani olabilir. Ve Declan Rice asistlerine devam ediyor. İşte ben bu adamı niye alıyorum? Bundan alıyorum. Ansu Fati gol atmış on üçüncü dakikada, asist Declan Rice'dan gelmiş. Harry Kane kırk ikinci dakikada golü atmış, asist Declan Rice'dan gelmiş. İkinci asist de Declan Rice'dan. Ama onun öncesinde kırkıncı dakikada durum eşitlense de Defoe gol atmış. Otamendi asist yapmış. Ama yine durumu iki dakika sonra üstünlüğe taşımış Bologna takımı. Sonra ikinci yarıda elli dokuz ve yetmiş birinci dakikalarda Fati'nin attığı goller, Harry Kane'in asistleri. Harry Kane bu maçta bir gol iki asistle oynamış. Declan Rice iki asistle oynamış. E, Ansu Fati hat-trick yapmış ve asist yapmamış. Bu maçın adamı Fati. dört üç üç B beş üç ikiye karşı galip gelmiş. Ve burada Atalanta ligin son maçını bakarsak Atalanta Venezia'yı bir sıfır yenmiş. Kıl payı belki deplasmanda olsa skor farklı olabilirdi veya sıfır sıfır veya bir sıfır Venezia'nın üstünlüğünde geçen bir maç olabilirdi. Sadio Mane kırk ikide kırk ikinci dakikada golü atmış. Carvajal asist yapmış. dört üç A ve dört iki üç birde burada belki dört beş bir yapsa Atalanta daha farklı bir galibiyete doğru gidebilirdi. Ev sahibi avantajıyla bu karşılaşmayı almış. Lig tablosuna baktığımızda Atalanta on sekiz puanla lider durumda. Napoli on altı puanla. Atalanta'yı kim yendi merak ediyorum. Atalanta'yı bir önceki karşılaşmada kim yenmişti? Atalanta. Ne zaman yenildi Atalanta? Juventus da yendi. Atalanta, Atalanta dört bir. Atalanta ne zaman yenildi ya? Atalanta'ya bakıyorum da Atalanta hiç yenilmemiş. üç sıfır. Allah Allah. Atalanta'ya Spezia'ya bir sıfır yenilmiş. İkinci haftada e, yenildiği bir karşılaşma. Herrera ve Alphonso Davies kırmızı görmüş. Ona rağmen Atalanta kazanamamış. E, biz lig tablosuna tekrar bakalım. Atalanta on sekiz puanla lider durumda. Napoli on altı puanla ikinci sırada. Celk on beş puanla üçüncü sırada. A C Milan on üç puanla dördüncü sırada. Sampdoria on iki puanla beşinci sırada. Torino on iki puanla altıncı sırada. Fiorentina on bir puanla yedinci sırada. Bologna on bir puanla sekizinci sırada. Inter Milan on bir puanla dokuzuncu sırada. Lazio on puanla onuncu sırada. dokuzar puanla bulunan Roma ve Hellas Verona on bir ve on ikinci sıralarda. Spezia ve Salernitana takımları sekizer puanda on üçüncü ve on dördüncü sıralarda bulunuyor. on beşinci sırada yedi puanla Venezia bulunuyor. Juventus altı puanla on altıncı sırada, Udinese altı puanla on yedinci sırada ve küme düşme hattında Genoa beş puanla on sekizinci sırada, Sassuolo dört puanla on dokuzuncu sırada, Empoli dört puanla yirminci sırada yer alıyor. Lig tablosu böyleydi ve bugün E, oynanılan karşılaşmalarda biz berabere kaldık. Artık bir sonraki fiksörümüzde Lazio ile oynayacağız. Inter Empoli ile oynayacak. Celk Bologna, Bologna ile oynayacak. Juventus Genoa ile, Hellas Verona Napoli ile, Roma Atalanta maçı. Atalanta lider bir e, tabii ki lider şu an ve Roma'nın da bu karşılaşmadan net galibiyet alması lazım. Lideri belki düşürebilir. Ben burada Roma'nın galibiyet, galibiyet alabileceğini düşünüyorum. Çünkü bazen böyle sürprizler olabiliyor. Bazen e, lider bile olsa bir kötü düşüşte olan bir takım yani evinde yenebilir. Roma'nın çünkü kadrosu var. Elinde oyuncuları var. E, oyuncu oldu mu, elinde bir malzeme oldu mu illa yenersin diye düşünüyorum. A C Milan Salernitana ile oynayacak. Udinese Sampdoria ile, Sassuolo Tor- Torino takımı ile oynayacak. Venezia'da Spezia ile oynayacak ve dokuzuncu haftanın fikstürü de böyle belli olmuş. Burada da gösterdik. Ekip savaşlarına baktığımızda da şu an üstünlüklerimiz elli dörde yirmi yedi, ona dört şekilde gidiyor. Buradaki puan da bin üç yüz olacak gibi. Evet, bugünün O S M videosu bu kadardı. Buraya kadar izlediyseniz hepinize çok çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.